Çocuklar bakın şimdi nereye geliyoruz Yiğit? Nereye geldik biz? Aa, bakar mısınız? Evet. Aa, bakın kocaman kocaman büyük insanlar da hoplayıp zıplıyor biliyor musunuz şurada kaydıraklardan? Değil mi Yiğit? Acaba burada uzaylı var mı? Aa, uzaylı olabilir burada. Baksana yeşil yeşil. Hadi bakalım koş. Aa, kepçe boş duruyor galiba. Orada kepçe boş duruyor Yiğit. Hadi koş bakalım. Bakalım kepçe boş mu? Ha değil, boş değilmiş. Evet. Aa, bak bak bak. Ne oldu? Ama kumla oynamıyoruz tamam mı çocuklar? Sonra bak yemek yemeyiz, ellerimiz falan hep pis olur, kum olur. Aa, bakın gerçek kepçe, oyuncak kepçe değil mi? Gerçek gibi çok güzel değil mi? Bence de güzel. Hadi bakalım. Aa, Cesur ne buldu bakın. Hadi koş. Koş sen de. Ama ben de hoplayabilirim biliyor musun burada? Çok güzel. Evet. Evet çok güzel. Aa, baksana kumları ne yapıyor böyle ya? Kazdı hep. İki tane, iki kişi de binebiliyor böyle kepçeye. Aa, bakın kumları ne yapıyor? Gerçek kepçe değil mi? Kocamana dev kepçe. Ne yapıyor böyle? <laughs> Döndürüyor. Ev mi yapacak acaba? Ev kazıyor. Evet, ev yapacakmış değil mi? Cesur. Ev mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Aa, gerçek kepçeymiş. Bakar mısın? Çok güzel. Tamam, şimdi sıra sende, tamam mı? Sen bineceksin şimdi. Aa, ne yapıyor bakın. Toprakları götürüyor. Taşıyor. Hadi beş dakikada o yapsın. Hadi anneciğim. Hadi sırayla yapalım. Hadi anne. Tamam anneciğim, sırayla. Bugün kalabalık, sıra gelmiyor bize.